Arkadaşlar, merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizinle ne yapıyoruz? İyi pizza güzel pizza oynayacağız. Yani pizza yapma oyunu gibi bir şey. Yani birinci bölümündeyiz. Yani yeni bölümünü getiren miyim bilmiyorum. Ee, güzel izlenirse like falan atarsanız ben devamını getirmem gerektiğini bilirim. O zaman oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet, dükkanımız açılıyor. Bu kim ya? Önceden çok az bir oynamışsın var zaten, oyunu çok da hatırlamıyorum. Yeni bir pizzacı mı hem de benim çöplüğümde neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu öyle bir? Olur mu böyle bir? Olur. Mis gibi de olur. Bu ne amına koyayım? Biber gibi zaten bıyıkları var. Una mı peynirli pizza yap da görelim. Peynirli pizza. Altı dilim soslu bir pizza istiyor. Sana pizza vermeyeyim. Sen direkt benim yarrağımı ye. Ne istemiştin abi? La biliyoruz gibi. Oğlum dur. Bak şurası açık kaldı ama açık kalsın anasını. Oğlum çok da malzemeyi kullanmıyorum. İleriki zamanlarda zorlaşsın ama. Aga şimdi altı dilim derken bir. iki. Ödeme, ödemeyi annenizle ödeyebilirsiniz beyefendi. Mükemmel. Yarrağım ya. Siktir git kendi pizzanı ye o zaman. Otistik. Bu kim? Tipi niye bunun böyle hıyara benziyor anasını satayım. Merhaba, burada yeni bir en sonki gelen e, yarrak kafalının aldığı pizzadan istiyor. Oğlum bunların tipleri niye böyle bozuk? Şöyle yap. Kasarımızı da koyak. Süte kasar. Bu kasar süte kasar. Arkadaşlar bu arada B S'de fark ettim de yukarıda şöyle şey oluyor. Böyle zaman gidiyor. Mutluluk var. Galiba o müşterinin memnuniyeti çok da şeyimde değil ama belki bunu zaten boş yerine koyacaklarını düşünmüyorum. Düşünmüyorum, demek ki B S oluyor yani, zarar marar giriyoruz. Hey nasıl gidiyor, basit tutalım, hamura hiçbir şey koymadan fırın. Beleş para, kısa günün kârı. Lan dur, hamura bir şey koymayacaktık değil mi? Dur bu bölelim dedi mi? Tamam, hiç bir şeye gerek yok. Şöyle alalım. Buradan. Oğlum bu ne domates suratlı mı nedir? Oğlum nasıl mükemmel pizza. Ben bile kendime derim ki bu derim oğlum. İçinde bese yok. Tövbe estağfurullah. Selam bir peynirli pizza. Lütfen kesmeyi unutma. Tamam. Şöyle. Sos istiyor değil mi? İstiyordur ya.
Oğlum bu da neymiş? Şurada kalp marp var. Burada da böyle gidiyor. Bunun canı vardı diye hatırlıyorum ben oynadığımda. Yani bu gidiyordu ama çok da gitmiyor diye hatırlıyorum. Keselim. Ova mükemmel. Bu da neye benziyor la? Kare. Bu ne? Kargocu mu? Ekstra kargo. Tamam. E, bu ne la? Dünya aman bunu okuyana kadar dünya yok oldu anasını satayım. İyi günler belki böyle adamlar pizza için eğer uğrama yerim seni. Bu neymiş? Caddenin karşısında rakip. O ne? Rakip la o. O nasıl bir rakip anasını satayım. Damacana anasını satayım. Tamam tamam. Evet. Birinci günümüz bitti. Neymiş? Kazanç otuz altı dolar, otuz dokuz dolar. O eksi on iki dolar. Toplam kar otuz iki dolar. Yeni güne geç. Bu arada yenisi gelen sucuklu ücretsiz severiz. Bu arada hatırladığıma göre ileriki zamanlarda bu çok zorlaşacak. Memnuniyet bile olmuyor yani ufacık şeyde. O yüzden yani şu an iyi yapmalıyız. Batabiliyordu galiba. Ama batmıyordu ya. Bir şey olmaz galiba. Hadi. Evet yine karşı e, düşmanımız damacana geldi. Peynirli pizza iyi güzel. Sen birinci ligde. Sen damacana liginde olmayasın. Oynamak için işlenmiş setlerde ustalaşsın. İşlenmiş setlerin en güzeli tabii ki de sucuk. Hayır desem ne olacak? Siktir gidecek burada şimdi. Göt gibi suratı seviyorlar. Desem ne olacak? İyi evet diyeyim. Oğlum zarara giriyor. Ha para veriyormuş o zaman. Anasını. Şöyle sana en boktanını veresem geliyor ama neyse yapalım. Şimdi sucuğu söylem. Bu ne? Malzemenin çok, sadece on sekiz tane ihtiyacım var. on iki desine altı içine atabileceğin tüm malzemelerden varsa. Sadece on sekiz ihtiyacım var. Anlamadım lan. Yani on sekiz zaten ne mi koyacağım? Zarara mı gireyim? Batmamı mı istiyorsunuz oğlum? Ya olmuyor. Ya aga bu kadar şimdilik zaten sorun olmayacağını düşünerek çok koymayacağım. Fazla bile bunu aslında da neyse. Arkadaşlar bu düşmanımız var ya. E, e, bekleyin göstereceğim tipsiz. Arkadaşlar buna biz su vermiyoruz. Neden biliyor musunuz? Kendisi damacana zaten. Pizza yer. Vay be bu gerçek bir pizza. Ben de seni sever misin? Der misin? Sonra da seni s- Bu ne oğlum? Onun karısı mı? O sucuklar yeni mi geldi? Çok da bir pizzanın üstüne koyar mısın? Şimdi kaç tane koyacağımı söylemediğim için bir tane koysam ne olur? Şuradan ver ama.
Değil mi? Al. Düşünmüyorum. Hadi koy gitsin buna. Bunu aldıklarına şük şükretsinler. Soğan beş dolar mı verdi? Mesela soğan beş dolar kaç lira? yüz elli T L yani. yüz elli T L. Oğlum ben ucuza veriyorum. Keseceğiz falan demedi. O yüzden koyuyorum. Ver gitsin. Al. Sen de onun gibi denince. Biraz da uğraşırsan. Lan sen direkt pizza yapmayı öğren de laf et lan burada. Pizza yapmayı bilmeyen daha ne yapayım? Sucuk, kaşar var, ne bekliyorsun? Neyim ben? Nusret miyim anasını satayım? Üzerinde sos olmuş. Peynirin kenarlarına bak. Bilerek sordu, hemen kenarını kır. Şöyle tam kenarına kırıyorum. Bak net kenarına değil de laf etsin. Onun ta... Şimdi bize keseceğimizi söylemedi. Direkt veriyorum. Yani ondan dolayı suçlamaz herhalde. Güzel başlangıç daha yok. Lan ne yapacağım oğlum? Peynir koy dedin daha. Peyniri dümdüz koyduğumda nasıl düzeltebilirim? Bu ne lan? Aa, küçük enişte. Ne haber lan küçük enişte? Selam, bana bir pizza. Şimdi bir şey demiyor, sonra da kızıyorlar. Doğru, aşık mıyım neyim, sucuklu olsun sos mu? Ne diyor lan bu? Birader erkeği tövbe estağfurullah. Sucuk. Bu sefer düzenli yapacağım. Bam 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 bam. Bak soğan buna laf ederse gitsin pizza yemeye bıraksın. Bu sefer keseceğim. Ne, iki kez kesmediğim için, iki mi üç kez kesmediğim için kızmışlar. Söyle kestim be. Al küçük enişte. Hım leziz zaman. Bana tekrar sorduğun siparişi doğru hazırladığın için teşekkür ederim. Ne sandın lan küçük enişte sen de? Oğlum bu ne anasını satayım surdan. Şurası iki top burada tövbe estağfurullah, ne diyorum ben. Bir sucuklu pizzadan daha. Ben de düşünemiyorum. Altı dilim. Lan peynir. Heh, peynir olacağını söylesene. Alfabesi olmayan. Alfabe kıtlığı olan. Şöyle sucuklarımızı da koyalım. Sucuklarımızı da koyduk. Şimdi gördüğünüz gibi kestim. Şöyle altı dilim demişti. Altı dilime de kestik. Vay be, ne sandın? üç dolar bahşiş aldık. Kısa günün kârı. Arkadaşlar şu an iki gün çalıştık. Bence güzel geçti. Ee, bence bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Yani video güzel bir beğeni alırsa ben belki yani kendim birazcık kasarım sizin için. Yani o zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Yani devamını getiririm mi bilmiyorum, size bağlı. O zaman arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.